Merhaba, İkizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler alanlar. Arcana Tarot'a hoş geldiniz. Güzel bir güneş tutulması ve önemli bir güneş tutulması, hayatlarda değişiklikler yaratacak bir güneş tutulması, sizin hayatınızın hangi alanında ne tarz etkileşimler ve değişimler yaratacak? Bunun için bir enerji açılımı yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız. Bu arada Nisan ayı burç yorumlarını halen izlemediyseniz kanalımda Güneş yükselen ve ay burcunuza göre muhakkak izleyin. Merkür Retrosu'nun sizin üzerinizdeki etkilerini de paylaştım. Lütfen o videomu da izleyiniz. Açılıma geçmeden önce öngörülerime dayanarak şunu söyleyebilirim. Sevgili ikizler, bu güneş tutulması size bir rahatlık getirecek. Size bir konfor getirecek. Size her şeyin kolay kolay hayatınızda çözüleceği bir döngü getirecek. Sanki böyle bazı şeyler şıp diye çözümlenecek ya da belki de bir işiniz sonuca bağlanacaksa kolaylıklar içerisinde olacak. Bazı ikizler dikkatli davransın, hamile kalma olasılıkları doğabilir. Çocuk isteyenler tabii ki varsa aranızda çocuk olayının da hayatınıza akıp geleceğini ama istirahatli bir doğum sürecinin de hayatınıza e, akacağını da söyleyebilirim. İstenen gebelikler yaşanırken istenmeyen gebeliklere de burada bir süreç, bu güneş tutulması o tarzı bin dokuz yüz doksan dört ile iki bin beş yılları arasında yaşanan o yılları özellikle baz alırsanız neler yaşayacağınızı zaten ben size söylemiş oluyorum buradan. iki bin dört, bin dokuz yüz doksan dört, iki bin dört, iki bin beşte tamamlanmış olan bir döngü hayatınızda neyse onu düşünün lütfen. Evet, benimle yeni tanışanlar varsa aranızda aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayın alver dengesi için. Teşekkürler butonundan hediye gönderenlere teşekkür ediyorum. Sizler de kanalıma bağış yapmak isterseniz aşağıdaki teşekkürler butonundan hediye göndererek bağış yapabilirsiniz. Görmesini istediğiniz kişilerle, sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla videolarımı, kanalımı lütfen paylaşın. Birlikte büyümeye ve çoğalmaya devam edelim. Şimdi ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar bu güneş tutulmasından neler, hangi etkiler?
Hayatları hangi değişikliklere uğrayacak acaba? Aranızda anne olanlar varsa sanki böyle hani e, annelik duyguları ya da çocuklarla ilgili konular da hayatlarınızda e, daha bir güzellik, daha bir hoşluk, daha bir rahatlık enerjileri akacak. Bakalım kartlarda şimdi size neler söyleyecek. Hayatınızdaki bazı gerçekler var. Belli bir süredir eğer bu gerçeklerden kaçmış olan ikizler varsa bu gerçeklerle ilgili olarak yine ben görmeyeyim, bazı şeyleri idare edeyim dediği durumlar yaşayanlar varsa kaçmasınlar. Bu güneş tutulmasında yüzleşsinler. Çünkü iki aydır belki de hayatınızda görmediğiniz, görmek istemediğiniz, kabullenmek istemediğiniz bir süreç yaşıyorsanız işte bu güneş tutulması aynı zamanda yeni ay size bunları önünüze getirecek. Kaçamazsın, yüzleşmelisin artık diyecek. Hayatınızı zora sokan ya da işlerinizi yürütmeyen, yürütemeyen ya da yürütmenize izin vermeyen ya da özel hayatınızda yaşadığınız problemleri bir süredir idare ediyorsanız artık bunlara bir dur diyebilirsiniz. Çünkü gelecek kapınıza dayanacak bu güneş tutulması, yüzleş diyecek artık. Bir kenara atamazsın. Sen artık onu idare edemezsin. Bunun yüzleşmesini yaşa, tevekkül et. Bir sonraki safhaya ancak öyle geçebilirsin diyecek. Görmek istemediğiniz şeyleri önünüze getirebilir. Ve özellikle aşk olguları hayatınıza akıp gelebilir. Belki bazılarınız aşkı istemiyorum diyorsa bile aşk hayatına akıp gelebilir. Özellikle ayın yirmi birinden sonraki süreçte aşk konuları gündeminize akabilir. İkili iletişimler olabilir. Bir kişi vasıtasıyla da biriyle tanıştırılma ihtimaliniz de doğabilir. Birbirinize pek uygun olmadığınızı düşünseniz de ilk etapta zıt kutupların birbirini çektiğini fark edebilir ve e, daha e, belki de bunu ciddi aşamalara taşımaya karar verebilirsiniz. Eğer aşk hayatınızda bir problem varsa bunu çözmeye, gözünüze böyle batan bir problem, yaşanan bir sorun varsa bunu çözmeye odaklanacağınız bir güneş tutulması. Artık bir anlaşmaya varalım, bir uzlaşmaya varalım, biz bunu bir artık hani bir açık açık bir konuşalım dediğiniz bir süreç olacak. Özellikle e, Merkür'ün retro yapsa da sizin hayatınıza e, tıkanan konuları tekrar geri getirip iletişimle bunu çözme yeteneğinizle bunu halledebileceğiniz olanaklar getirebilir. Sözleşme ve anlaşmalar hayatınıza akıp gelirken yine ayın yirmi birinden sonra önemli bir sözleşmeye ya da bir kontrata imza atabilir görünüyorsunuz bu arada. E, ikili diyaloglarla ilgili olarak e, aşk hayatınızda da canlanmalar yaşanabilir.
Bu arada yapmayı sevdiği, çok sevdiğiniz bir işiniz de olabilir. Aşkla ve sevgiyle, tutkuyla bağlandığınız bir işinizle ilgili de bir anlaşma ve sözleşme yapma imkanı doğabilir. Lütfen nereye imza attığınıza o konuda dikkat ederseniz iyi olur. Gözden kaçırdığınız bazı unsurlar sonra hayatınıza gelmesin. Ee, belki de bazıları belli bir süredir aşk hayatı hareketli ve e, problemi çözmek üzere masaya oturacaksınız. Fakat burada birbirinizle anlaşırken protokol imzalama gibi, sanki artık hani sen beni üzme ben seni üzmeyeyim ya da bir evlilik anlaşması içerisinde resmi bir e, bunu resmiyete bağlayayım dediğiniz bir süreç içerisinde girebilirsiniz. Çocukları olanlar varsa çocuklarının eğitim hayatı ile ilgili böyle mutlu, huzurlu, güvenli çocuğunu okula yerleştirmiş ya da çocuğunun eğitim hayatı ile ilgili olarak güzel haberler e, alabilir. Çocuğunun mutlu olduğunu görerek kendi de mutlu olabilir bir şekilde. Eğitim düşünenler varsa aranızda bu eğitim hayatı ile ilgili olarak kabul edilmesi gereken bir gerçeğin ya da yüzleşilmesi gereken bir durumun e, yüzleşmesiyle kaçmazsan eğer, yüzleşirsen o zaman bunun çözümüne ulaşacaksın ve eğitim hayatı ile ilgili olarak e, bir sonuca ulaşabilirsin. Geçmişte eğitimle ilgili olarak eğitim hayatının içerisinde okula adapte olmak, ders çalışmak ya da derslerinde tam başarıyı yakalamak ya da derslerinin başarısını yakalasan da okul hayatına devam ettirip ettirememe konuları. Anılar aklına gelecek burada bu konular üzerinden aslında. Sanki anılar depreşecek. Tekrar eğitim hayatına, tekrar işte okul hayatına, belki işte üniversite ya da master durumları varsa bunlarla ilgili olarak anılar canlanabilir ve tekrar bu istekler içerisinde bulunabilirsin. Ama bunları yapabilmen için bir gerçekle yüzleşmen gerekiyor. Yani ilgili durumun belki de oluşturulması gerekiyor hayatında. Daha tedbirli da davranmalısın. Bu güneş tutulması çocuksu tavır ve davranışların hayatınıza gelmenize sebep ol gelmesine sebep olabilir. Bu arada siz bu duygular üzerinden böyle e, e, zafiyetinize yenik düşmeyin. Onu söyleyeyim de böyle geçmişte hmm, anılarınızı besleyen, daha çok vakit geçirdiğiniz, aşık olduğunuz bir kişi de çıkıp gelebilir. Bu arada belki bu çocukluk aşkı olabilir ya da okul çağında yaşanan bir aşk olabilir. Bununla ilgili de bir etkileşim olacak hayatınızda. Ve bu süreç içerisinde, bu güneş tutulmasında ayaklarınız yerden kesilirken, dediğim gibi eğitim süreci hayatınıza akacak gelecek sizin yeni bir yol başlangıcı. Sanki e, aranızda üniversite okumuş olanlar varsa tekrar bir üniversiteye başlayacaksa mesela tekrardan aynı heyecanı yaşayacak. Sıfırdan sanki başlıyor eğitim hayatında. Belki de E, bitirdiğin bölümden farklı bir bölümde eğitime geçmeyi düşüneceksin. Bu yönden de acemi olacaksın. Bilmediğin bir branşı seçmiş de olabilirsin ya da seçecek de olabilirsin. Bununla ilgili olarak öngörülerine, içgüdülerine güvenmeli. E, tarot desteği alabilirsin. Eğer ki bu süreçte yanında olmamı isteyenler varsa sosyal medyadan bana ulaşabilirler. Ve ayrıca e, sizin burçtaşınız olan bir kişinin de rehberliğinde daha ayaklarınızı sağlam yere basabilir ve önünüzdeki on iki aylık döngünün oluşabileceği süreçte yanınızda olmasıyla birlikte bazı durumlara karşı da kendi gardınızı da alabilirsiniz. Onun tavsiye ve destekleriyle birlikte. Kendinize inanın. Bu güneş tutulması aslında size çok iyi gelecek. Hayatınızı zora sokan bazı şeyleri önünüze getirirken sizin bunlarla başa çıkabileceğinizi, kabul edebileceğinizi, bir sonraki aşamaya geçiş sağlayacağınızı gösterecek. Daha inançlıyım, daha güçlüyüm, kendimi biliyorum, tanıyorum diyeceksiniz. Hayattan ne istediğinize karar vereceksiniz. Aslında bütün hava elementleri, su elementleri, ateş elementleri ve toprak elementleri etrafınızda bulunurken tam güce erişeceksiniz. Bu güneş tutulması artık size bu gücü verecek. Hayatınla ilgili olarak istediğin güce eriştin. Şimdi istediğin her şeyi yapabilirsin. Merkür retro yapsa da sen istediklerini yapabilirsin. Ama seni zorlayan, hayatını tıkayan konuları ya da yeni yapmak istediğin başlangıçlardaki şartların neler olduğunu bir kabul edip onu çözersen, bir görürsen her şey böyle istediğin gibi ilerleyecek aslında. Dediğim gibi bazı kişiler mesela zafiyetinizi kullanmaya çalışabilirler ya da aşk hayatınızla ilgili olarak e, ayaklarınız bir anda yerden kesilebilir. Merak etmeyin, zarar gelmeyecek. Sadece anılar tazelenecek. Belki yeni bir okula, eğitime başlayacaksınız. Orada birine aşık olacaksınız. Ya da bir şekilde bu süreç sizi hem aşka hem eğitime hem çocuklarla olan diyaloğa, çocuğunuz varsa çocuğunun eğitimine bir şekilde, ama kendini de sanki bununla birlikte yeniden hayata başlayıp hani çocukla büyümek, belki hani çocuğuyla birlikte büyümeyi getirebilir bazı kişilere, bazılarınıza da hayata yeniden başlıyorum, İlk günkü heyecana sahibim diyeceği çok güzel etkiler yaratacak. Ee, bahar aylarında hayatınıza gelecek olan güzelliklerin bir müjdecisi olabilir. Ayrıca bir aslan kadar özellikle kuvvetlenebilirsiniz. Güneş üzerinize doğacak ve özellikle de bir terazi gibi sanatsal ruhunuzla okşanacak. Daha güzel fikirler aklınıza gelebilir. Bir oğlak gibi de sağlam adımlar atmayı da hedefliyor olacaksınız. Bu burçlardan tanıdıklarınız varsa tabii ki size de bunların da faydası dokunacaktır. Astrolojik olarak bakalım hangi alanda etkileşim yaşayacaksınız bu güneş tutulmasında sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar.
Halen beni takip etmeyenleriniz varsa aranızda lütfen aşağıdaki abone ol butonuna tıklasın, yanındaki bildirim işaretini de açsın. Açılımda kendinden bulduğun noktalar varsa beğeni ve yorumlarla da bunu belirtmeyi sakın unutma. Sevgili ikizler, ay burcu ikizler, yükselen ikizler. Şimdi bu güneş tutulması hayatınızın hangi alanını astrolojik olarak etkileyecek bir bakalım. Evet, sizden sonraki burç yengeç. Bir yengeç gibi hareket etme olasılığınız yükselecek. Duygularıma kulak veriyor ve kendimi onlara bırakıyorum. Evet dediğim ya, hani anılar canlanabilir, aşk olabilir ya da aşk olgusu üzerinden heyecanlanma olabilir, ayaklarınız yerden kesilebilir bir şekilde. İşte duygulara ağırlık verilecek. Normalde İkizler Burcu biliyorsunuz ki bazı şeyleri yüzeysel yaşayan bir burçtur. Daha derine inmeyi pek sevmez ama bu güneş tutulması e, duygulara öncelik vermeyi, duygusal anlamda mutlu olmayı, duyguları tam anlamıyla yaşamayı, ertelenmiş duyguların meydana çıkması, ihtiyaçların belki de belirlenmesi konusunda duygularınıza önem vereceğinizi ve kendinizi duygularınıza bırakacağınızı gösteriyor. Duygusal hareketlerde bulunabilirsiniz. Kendinize inanın. E, duygular e, anlamında bu güneş tutulması duyguların akışına bırakılacağınızı gösteriyor ama zarar göreceğiniz görünmüyor açıkçası. Belki de zamanında tatmadığınız bir aşkı ve sevgiyi de tadabilirsiniz. Sadece siz kendinizi bırakmayı sevmiyorsunuz. Bir süre sonra o kişiyi bırakıyorsunuz belki de diyeceksiniz ki ben olayın akışına kendimi bıraktım. O kişiyle de doğru bir ilişki yaşamayı istiyorum da diyebilirsiniz. Güzel diyaloglar, anlaşmalar, sözleşmeler hayatınıza akıp gelecek. Dediğim gibi eğitim hayatı ve okul hayatıyla çok haşır neşir olacağınız bir döngü başlayacak sizin için. Sadece bunların hayatınızda önceki zamanlarda belki niye olmadığını ya da belki de bu şartların oluşabilmesi için sizin neye sahip olmasınız gerektiğiyle ilgili gözünüze bazı durumlar önünüze gelecek. İşte siz de bunlarla yüzleşeceksiniz. Niye olmadı, neden tamamlanmadı ya da zamanında eğitim hayatında neden daha istediklerim gerçekleşmedi bir şekilde diyeceksiniz. Yani hayatınızda kaçtığınız bazı şeyler varsa bunlarla yüzleşme aşamasına girip artık zaten diyalogların da kurulup çözümünün yaratıldığı ve duygusal mutluluğa odaklanıldığı bir e, güneş tutulması olacak sizin açınızdan. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Merkür Retrosu'ndan korkmayın. Merkür Retrolarını sevin. Size bazı şeyleri tekrar değerlendirme ve gözden geçirme fırsatı tanıyacak. Kanalımda bulunan videoları Güneş yükselen ve Ay burcunuza göre muhakkak izleyin. Notlar alınız. Çok daha kolaylaşacaktır hayatınız benim rehberliğimde. Hayat mottomuzu unutmuyoruz. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar.
Bu güneş tutulmasının evrende var olan en güzel, en mutlu, en huzurlu, en şifalı enerjileri hayatınıza akıtmasını diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.